Bu mesela şu cevizin orayı bir çek.
Yok, her taraftan zaten ağaçların dallarından geçiyor. Yani. Şu taraf daha kötü yani hiç. Burası şey, önceden var. Önceden var. Şimdi buralar hep patika yolları. Biz buraları böyle şey yaptık. Patika yollar da biz o patika yolları şimdi artık araba. Bu yollar hepsi yeni, yeni açılan yollar. Hepsini yeni.
İçinden geçen
Yok, her tarafa geçiyor. O tarafta komple bir o tarafa git. Tarafta su var.
Kesin şeyler var. Görüyorsun ha işte.
Ya buraya yatıracakları 500-600 bin lira bir para.
Odur.
Yani insanların canı var ya, bir köpekten farkı yok. Besliyor.
Ha, o gitti mi öteye?
O gitti mi?
Gitti. Ha.
O besliyordu ya.
Gitmiş mi?
Ha, o gitti. Ha.
Buna haftaya başlarız. Bir 10 gün sonra başlarız. Aynen. Vallahi. Şimdi elektrikle ilgili tabii bizim elektrik sıkıntımız aşağı yukarı 20 yıldır devam ediyor. Bu bizim elektrik şebekemiz bundan 50 yıl önce gelmiş. O zaman şartlarında biz küçücük bir çocuktuk. O zaman biz de çalıştık bu elektrik hatlar çekilirken. Şimdi bizim tabii burası kayısı bölgesi, tarım bölgesi olduğu için kayısı ağaçlarımız önce küçücüktü, şimdi büyüdüler. Teller de, çıplak teller de o kayısı dallarının arasından geçti. Böyle olunca rüzgar gelince o elektrik telleri birbirine dolanıyor. Dallar kayısı dallarına dolanıyor. Böyle dolandığı zaman da tabii insanların hayatı tehlikesi söz konusu. Yani kayısı bahçelerini biz yazın sirkelerken, yani böyle ürün alırken ağaçlar kuru dallarla, yani kuru ağaçlarla sirkelemeye başlıyoruz. Onun sebebi de elektrik akımına insanların kapılmaması için. Ben bundan aşağı yukarı 2-2,5 sene önce seçildiğimizde, 3 yıla yakın seçildiğimizde ben ilk etapta büyük bir sorun olduğunu öğrendim, gördüm. Ankara'da şeye gittim, Enerji Piyasası'nın Düzenleme ve Denetleme Kurulu'na. Oradaki başkanla görüştük. Buraya bir müfettiş gönderdiler. Daha önce Elazığ'da buraya gerekli yeterli mühendislik geldi gitti. Onlar da bu hatların artık kaldıramadığını, bu hatların yetersiz olduğunu söylediler, rapor ettiler. Fakat bizim Aksa her gidişimizde işte ödeneğimiz yok, paramız yok, bilmem neyimiz yok. Çok mağdur durumdayız. Yani yetkililerin, üst düzey yetkililerin bir an önce buna el atması gerekiyor. Burada insanlar öldükten sonra hat gelmiş, elektrik gelmiş, gelmemiş artık bir anlamı kalmıyor. Öyle değil mi?
Yakın tarihte de tabii bizim bu bölgemizde değil de bizim burada çok risk olduğu için insanlar çok tedbirli. Ama bizim yan köyümüzde biraz hani bir 10 kilometre uzağımızda bir köyde, o da Şit Uşağı denilen bir köyde. Orada bir vatandaşımız elektrik akımına kapıldı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet eylesin. Tabii böyle çıplak teller ne olacak? Yani tamam, yani belki Aksan elemanları çıkması gerekirdi, onun çıkmaması gerekti. O konulara ben girmem, giremem. Fakat neticede yani bu insanlar niye risk altında olsun? Yani böyle teller görüyorsunuz, bak ne kadar aşağıdan gidiyor. Yani 5 metre, 4 metre yüksekten gidiyor. Yani bunun bir an önce çözüme kavurması.
Elektriklerimiz sürekli gidiyor. İnan ki kayısı zamanı çok sıkıntı çekiyoruz. Kayısıları sirkeleyemiyoruz. Malımız telef oluyor. Bir an önce bunların kapalı kablo sistemi var. Bunu bir an önce çözmeleri gerekiyor. Biz devletimize bağlıyız, devletimizi seviyoruz. Yetkililerden bu konuda yardım bekliyoruz. Yani can güvenliği inan ki sirkeleyemiyoruz. Onun can güvenliğimiz yok. Rüzgar geldiği zaman artezyenlerimiz, bahçelerimizi artezyen kuyularla suvarıyoruz. Ondan sonra bir ufak şey rüzgardan elektriklerimiz tamamı kesiliyor. Çok mağdur oluyoruz. Çiftçilerimiz de mağdur oluyor bu konuda. İnan ki devlette yetkililerden buna bir çözüm bulmalarını istiyoruz.
Tamam. Yok, ben bileyim, ben bileyim, ben.